Hoş geldiniz sevgili yengeçler. 28 Ekim Boğa burcundaki ay tutulmasının enerjisini okumak niyetiyle açılım yapıyoruz. Tutulmaların etkisi 3 ay öncesi 3 ay sonrası olmak üzere 6 aylık bir süreci kapsayabilir. Biz de niyetlerimizi ona göre yapacağız. Hadi niyetlerimizi alalım, kartlarımızı seçmeye başlıyorum. Bu açılımda duymam gerekeni duymaya, görmem gerekeni görmeye, anlamam gerekeni anlamaya niyet ediyorum. Sorduğum sorulara en doğru, net, anlaşılır cevaplar alabilmeye ve onları yaşam planıma dahil ederek doğru kullanabilmeye niyet ediyorum diyelim. Evet. Şifa enerjisinin çalışmasına niyet ederek kartlarımızı açıyorum. Oo, neler oluyor burada? Ay, yengeçlerin enerjisi çok acayip. <laughs> Korkarak açıyorum kartları. Ah, güzel. Ah güzel, güneşi bulduk derken <laughs> kılıç üçlüsü ve değnek oldu. Ay yine çok enteresan karma karışık enerjiler yaşanıyor. Aman Allah'ım, neler oluyor. Ay çok ağır geldi gerçekten enerji şu an. Şimdi <laughs> yengeçlerin genel enerjisi, alan enerjisi, açılımın kalbinde <laughs> gelen, bakın kılıç dörtlüsüyle öylece durmak, öylece durmak, yatıp kalmak, sabit kalmak, bir dinlenmeye ihtiyaç, bir durmaya ihtiyaç, yani durma ihtiyacı. Neden böyle yengeçlerin enerjisi? Çünkü son zamanlarda muhtemelen hala da devam ediyor da olabilir. Yıkımlar, kalp kırıklıkları, bitişler, kadersel değişimler, çok ağır gelen konular, çok büyük sorumluluklar, yorucu enerjiler. Aman Allah'ım, neler neler yani, neler neler yaşanmış ki çok ağır gelmiş bu yengeçlere. Yengeçler çok yorulmuş, üst üste gelmiş olabilir birçok şey. Çok yorulmuş, dinlenme ihtiyacı hissediyor. Her şeyden soyutlanıp bak, savaştan çıkmış. <laughs> Bu kılıç dörtlüsünün enerjisi bu. Savaştan gelmiş, kılıçlarını da dizmiş buraya. Yorulmuş, buraya kalmış, yatmış. Yeni bir savaşa da hazır ama. Bakın burada da bir kılıcı var. Yedek kılıcı da şurada duruyor. Hani her an savaşa da kalkıp giderim yani. Ama çok yoruldum. Şu an dinlenme <laughs> ihtiyacım var enerjisinde. Yengeçler çok acayip. Şimdi şöyle bir şeyler de olmuş olabilir tabii. Küçük duygusal jestler, Hani size sevgisini dile getiren insanlar, bağlılığını, şefkat gösteren kişiler de olmuş olabilir. Ama daha fazla kalp kırıklığı yaratan, yoran bitişler, sonlanmalar, hayatında değişim, dönüşüm, zorlu süreçler yaşatan kişiler de olmuş yengeçlere. Bu süreç çok ağır geçiyor olabilir. Ay tutulması enerjisi yengeçleri çok etkilemiş olabilir. Bunun geçici bir süreç olduğunu unutmayın sadece lütfen. <laughs> Burada şifanın çalışmasına niyet ediyoruz. Tabii ki kartlarımıza seçmeye devam edeceğiz ama güneş kartını bulduk. Açılımda bir güneş var. Ve kader çarkıyla bakın burada çapraz enerjisi şunu anlatıyor. Bu sizin kadersel dönüşümünüz için gerekliydi bu yaşadıklarınız. Burada sizin çok büyük bir dönüşüm bekliyor. Buradan çıktığınızda artık bu süreci tamamladığınızda eski siz olmayacaksınız. Bambaşka bir enerjide olacaksınız. Bakın burada da yine anlaşma, uzlaşma enerjisi de gelmişti, sevgi de gelmişti, güzel şeyler de gelmişti. Bunların farkına varacaksınız. Belki bunların kıymetini bileceksiniz. Bazı değerlerinizi gözden geçireceksiniz. Bazıları bitiyor, çıkıyor hayatınızdan, tamamlanıyor artık döngüsü. Bazıları yenileniyor enerjisiyle birlikte ve güneş doğuyor. Burada bir aydınlanma oluyor, bir uyanış söz konusu oluyor. O kadar karma karışık ki yani <laughs> oradan bakıyorum farklı, buradan bakıyorum farklı ama çok şükür ki şuraya para dokuzlusu <laughs> enerjisine geçiş yapılacak diyor. Para dokuzlusu enerjisi tabii ki çok güçlü bir enerjidir. Birçok şeyin farkına varmış, birçok şey elde etmiş, özgüvenini tazelemiş, kendi hayatının merkezine yerleşmiş ve artık neyi istediğini bilen, ne yapması gerektiğini bilen, bilgi enerjiye erişmiş bir karakteri burada temsil eder. Belki bu yaşadığınız süreçte birçok şeyin farkına vardınız. Kimin sizin için ne kadar, nerede olduğunu, önemi olduğunu veya sizin kimler için nerede ne kadar olduğunuzu ve netleştirdiniz ve artık burada kendi hayatınızı, kendi merkezinizi, hayatınızın kendi <laughs> merkezine kendinizi koyarak yola devam edeceğiniz mesajı geldi burada çok net. Ama çok ağır tabii ki senaryo çok ağır. Ay vallahi içim daraldı ya. Neyse. Şimdi yengeçlerin, şimdi ben de bir yengeç olarak <laughs> kendim de sonradan dinliyorum. Gerçi açılım yaparken çok şey yapamıyorum, fark edemiyorum, idrak edemiyorum ama bakalım duygusal enerjimiz nasılmış? Bunu bir görelim.
Zaman. Çok güzel. Güzel olan şu. Zamana bırakmanız gereken konular varmış. Zaten kadersel, ilahi zamanlama. Burada olması gerektiği zaman olacak. Bir olay, durum, süreç. Bunu zamana bırakmak, doğru zamanı beklemek. Bu gelecek size. Güneş doğacak yani. Ama henüz doğmamış. Belki bir ışığını görüyor olabilirsiniz. Yani bakın burada ölüm kartı var ama ölümde de güneş var. Görebiliyor musunuz? Bu ölümden sonra yani ölüm kartı zaten dönüşüm enerjisini anlatır. Dönüşüm kartıdır. Dönüşümle birlikte yeni bir şeylerin de başladığını, bir şey bitiyor, yeni bir şey başlıyor mesajı verir bize. Buraya bakalım. Kurnazlık. Ha. Aldatmak veya aldanmak, arkadan işler çevirmek, açık gözlülük. He. Bunlara maruz kalmış da olabilir bazı yengeçler. Aldanma, arkanızdan işler çevrilmesi gibi bir enerjiye de maruz kalmış olabilirsiniz. Negatif enerjisi, bunun da enerjisi mi var üstünüzde ama şöyle bir şey, çok karmaşık zaten. O kadar üst üste negatiflikler var ki aman. O kadar üst üste var ki hani burada bitişler, sonlanmalar, ağır yükler, ağır sorumluluklar, kalp kırıklıkları hepsi üst üste üst üste gelmiş. Bir de bu varsa artık ne diyeyim yani bir kısım yengeçler için böyle de <laughs> olabilir. Enteresan açıldı ya, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Buna da maruz kaldıysanız artık o da <laughs> gerekliymiş demek ki diyelim. Devam edelim. Sabır. Heh. Evet. Zaten zaman ve sabır, bakın iki enerjide zamana bırakmanız gerektiğini tekrar söyledi ve sürece kendinizi bırakmanız gerektiğini söyledi. Bunu yaşamanız gerçekten çok gerekliymiş. Ya kadersel yani gerçekten yaşadıklarınız ağır olabilir, zor gelmiş olabilir, çok yorulmuş olabilirsiniz. Biraz dinlenin, bekleyin, sakin kalın. Herhangi bir kurnazlık, birine karşı bir şey yapma, ne bileyim belki intikam alma enerjisi, intikam dürtüleri gütme gibi bir şeye sakın girmeyin sevgili yengeçler. Yani burada bunu uyarı kartı olarak alalım. Bir şey yapmaya kalkmayın. Durun, sadece durun. Dinlenin, enerjinizi yenileyin. Tazelendikten sonra zaten zamana bırakarak, biraz da sabır göstererek, sürece güvenerek Tabii şunu da söyleyeyim, hani edilgen bir enerjiye geçin demiyoruz. Söylediğimiz şu. Buradan almanız gerekenleri alıp farkındalıklarınızı oluşturup hem kendinizle ilgili hem dışarısıyla ilgili her şeyi fark edip artık alanı netleştirip buradan çıkılabilir. Biraz sabır göstererek, zamana bırakarak çıkılabilir. Çıktığınızda da zaten söylediğim gibi hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çok güzel şeyler olmasını diliyorum hayatımızda. <laughs> Şimdi Katina destemizden de kartlarımızı seçelim. Bakalım Katina bize ne söyleyecek yengeçler için. Ev. <laughs> Kapı. Oo. Heh, tilki. Hay Allah'ım ya. Kurnazlık ve tilki. Ya bu tilki nereden çıktı böyle, ben anlayamıyorum. Tam böyle açılıma tam böyle yerleştirip oturtamıyorum bunu. Sizin tabii ki anladığınız bir durum varsa, hani aldatıldığınız, aldandığınız, kandığınız bir durum varsa, size ağır gelmiş enerji böyleyse, kalbinizi kıran, yoran, bazı şeyleri artık tüketen sizde enerji buysa siz kendinize göre alabilirsiniz. Burada zaten birçok ağır enerji olduğu için hani onu da bu şekilde dahil edelim. Çünkü iki tane de kart geldi benzer, yani anlatabiliyor muyum? Kurnazlık, tilki kartı, zaten bunlar çok benzer kartlar yani. İlk bunu açtığımda da çok yerleşmemişti bende ama bu da gelince artık kesinlikle birilerine burada mesaj gidiyor. Ev kartı tabii ki ailesel mutluluk, huzur, başarı, işte ev, aile, yuva konuları, yardımınıza koşan, sevdiğiniz, sevildiğiniz kişiler olduğu anlamına da gelir. Güzel bir yuvanız, huzurlu bir yuvanız olduğu anlamına gelir. Burada yaşananlar genelde zaten dışarıyla alakalı konular gibi göründü. Hani yengeçler evinde güzel, huzurlu enerjide olabilir ve orada zaten güneşin üstüne geldi dikkat ederseniz. Ev zaten çok güzel bir karttır. Umut vadeden fırsatları da anlatıyor. Ve yine kapı da benzer şekilde. Yani tabii burada hani yine aile yuva diyemeyiz ama hani yükseliş, itibar, yani hayırlı kapılar açılması, önünüzde yeni kapılar açılması. Yani bir kapı kapanır, bir kapı açılır gibi <laughs> düşünün. Anlatabiliyor muyum? Kalbinizi kıran durumların artık sonlanması, o kapıdan geçip gitmek artık, yeniliklere doğru gitmek, başka bir alana geçmek.
Yani şanslı zamanlar ve aynı zamanda tabii desteklenmek enerjisi de vardır. Yine burada evle birlikte geldiği için aileniz veya aileniz gibi gördüğünüz, sevdiğiniz, sevildiğiniz kişilerden destek alarak buradan çıkacağınız enerjisini bana getirdi. Sadece şu tilkilere bir dikkat edin ya. Hayatınızda şöyle geldi bana. Bir kısım kurnazlıklar yapmaya çalışan, uyanık olan, <laughs> yani sizin enerjinizi sömüren enerji vampirleri söz konusu olabilir hayatınızda. Bunlara da dikkat etmenizi bir tavsiye ediyorum tekrar. Rumi'den kart çekeceğim. Şu kurnazlık ve tilki kartlarının üzerine kart seçeceğim. Çünkü diğer konular, burada değnek konusu, kılıç üçlüsü, ölüm için kart seçmeyeceğim. Burada her şeyin üst üste geldiği, hayatınızda bir karmaşa, kaos yaşandığını anladık zaten. Bakalım bu kurnazlık enerjisi neymiş? Dinar dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Çok anlamlandıramadım yine. Dinar dörtlüsü. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Vallahi birer <laughs> tane daha kart seçeceğim. Hiç şey yapamıyorum ya. Bunu yerleştiremiyorum açılıma. Çok ilginç. Kılıç süvarisi ve kadeh padişahı geldi. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Bu arada dinar dokuzlusu, burada para dokuzlusu, şu aşağıdaki kartla aynı kart geldi. Burada şöyle yorumlayabiliriz. Size bazı yanlışlar, hatalar yapılmış olabilir. Siz çok zaten yorgun enerjiler var demiştik ya, kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları, bitişler, sonlanmalar, haksızlık yapılmış olabilir. Size sıkıntı yaratan enerjiler oluşmuş olabilir. Burada bazı kurnazlıklar yapmanız gerekiyorsa, sizin de tilkilik yapmanız gerekiyorsa, karşılığını vermeniz gerekiyorsa verin diyor yani. Anladığım bu. Bunun karşılığında çok keskin, net, kararlı olun. Duruşunuzu sergileyin. Ben artık hayatımda değer gördüğüm, kendimi güvende hissettiğim, iyi hissettiğim yerlerde duracağım. Onun dışındaki hiçbir yerde durmayacağım. Bencillikse bencillik. Bundan sonra böyle artık ben kendime bir amaç koyuyorum, hedef koyuyorum. Kendi alanıma, kendi merkezime yerleşiyorum. Bununla bu şekilde hareket edeceğim. Ben bu alanı netleştiriyorum. Hani kötüyse de kötü desinler <laughs> artık falan modu olabilir. Böyle bir enerjiye geçip yerleşmeniz gerekiyor olabilir. Artık bu halden, tavırdan, enerjiden, bu yorulmuş, kırılmış, üzgün, depresif, melankolik enerjiden çıkıp hayatınızda güzelliklere doğru yönelmeniz. Yani seni arayan alıcını ara diyor. Belki dışarıda gerçekten çok sizi mutlu edecek biri var. Mutlu edecek bir ortam var. Sosyal aktiviteler, Dostlar, arkadaşlar, sevgi dolu ortamlar, aile, yuva, bunlara dönmeniz, bunlara yönelmeniz gerçekten size huzur veren, mutlu eden, keyif veren, güzellikler getiren enerjilere doğru gitmeniz, gerçekten sizin ait olduğunuz yere dönmeniz gerekiyor. Bu konuda kararlar vermeniz gerekiyor ve eylemler yapmanız gerekiyor. Mesajını aldım ben. Böyle hissettim. Burası için de şöyle söylüyor. Yine tutulup kaldığınız, takılıp kaldığınız, işte saplanıp kaldığınız bu melankolik, yorgun enerjiden yine gecikmeden bir an önce çıkmanız gerekiyor. Burada kadeh padişahıyla gerçekten size sevgiyi verecek, mutluluğu verecek durumlar, kişiler, enerjiler var. Oraya gitmeniz gerekiyor. Aynı mesajları aldık ya. Oo, enteresan. Burada tabii tam tersi <laughs> şekilde enerjileri aldım ama aynı cevapları aldık. Anlayamamıştım. Şimdi anladım. Sevgili yengeçler, sizin için de şifa olsun. Eril dişil kartlarımızı konuşturacağız. Partnerinizin burcuna göre de dinleyebilirsiniz. Hemen de elime geldi. Eril enerji konuşmak istiyor. Hemen bir şeyler söyleyeyim istiyor yani. Evet. Dişil enerji konuşmak istemiyor. Kart gelmek istemiyor ya, enteresan. Hadi bu gelsin. Ben seçeyim artık. Ay <laughs> senden çocuğum olsun istiyorum. Ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir. Dişil enerji, kader. Ben ilahi dişil enerjim, kaderim benim elimdedir. Wow. Şimdi dişilden başlayacağım. Sevgili dişil yengeçler, burada o kadar gerçekten merkezine, alanına yerleşme enerjisine geçiş yapmış ki zaten para dokuzlusu burada, dinar dokuzlusu geldi. Ev, kapı, yeni enerjiler, artık ben diyor. Yani biraz ben diyen bir enerjiye geçmiş. Tabii ki bunun gölge tarafı yine başka bir burcumuza daha çıkmıştı bu kart. Bunun gölge tarafı şudur: bencilleşmek, çok fazla ego yapmak, kendini yalnızlaştırmak gibi bir gölge tarafı olabilir. Negatif etkisi bu şekilde olabilir. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ama kendi alanınızda kaderinizin ellerinizde olduğunu bilerek hareket etmek, özgüvenli olmak çok güzel olmuş. Güzel açıldı burası. Burada da eril enerji dişili gerçekten çok istiyor, çok seviyor, çok tutku var burada. Ateşler yanıyor, ejderha görüyorsunuz.
Yani illa burada <laughs> çocuk istemek değil tabii, o şekilde de olabilir ama hani soyumu devam ettireceğim kişi sensin, aile kuracağım, yuva kuracağım. Bakın burada yuvaya da gönderme yapıyor. Sensin diyor. Keşiş geldi. Bilge kendine ait kandili olan kişidir. Şimdi burada dişillere şöyle söyleyelim. Gerçekten bir bilgeliğe erişmiş olabilirsiniz veya bu kader çarkından dönüp geçtikten sonra erişecek olabilirsiniz. Bu yaşananlar size çok şey katacak. Çok kadersel zaten. Çok bilgelik kazandıracak. Bu bilgelikle yolunuz aydınlanacak ve bazı şeyleri fark etmiş olacaksınız. Bir aydınlanma söz konusu olacak diyor. Eriller için de bir tane daha kart seçelim. Değnek sekizlisi Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Evet. Eriller için de şöyle söyledi. Harekete geçeceksiniz. Beklemeyin. Fazla vakit kaybetmeyin. Bakın burada da dinar dörtlüsüne gönderme yapıyoruz. Gecikmeden bana kaç diyor. Hani gecikmeyin. Gerçekten bir şey yapılacaksa bir an önce yapılmalı. Eylem varsa olmalı. Yani bu ertelenmemeli. Burada da sizin için bu şekilde bir mesaj aldık. Sevgili yengeçler, sizin için de şifalar olsun. Evet, enerjiler ağır ama her şey çok güzel olacak. <laughs> Dolunayın ışığı yolunuzu aydınlatsın. Görüşmek üzere.